Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Maymun gülüşü izleyeceğiz arkadaşlar. on yedi saniyelik bir şey ama tekrar tekrar izleyeceğiz. Kısa bir video olacak ama tekrar tekrar izleyeceğiz. Hoşunuza gitmiştir belki diye izleyeceğiz böyle. <laughs> Hadi bakalım başlayalım. Maymun gülüşüne. Çok komik. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar oha çok komikti lan. Şimdi izleyelim bir daha. Ne oluyor lan? <laughs> Maymunun tipe bak Allah aşkına. Oha lan, maymun nasıl gülüyor? Ben şimdi izliyoruz. <laughs> Arkadaşlar acayip komik ya. Tekrar insanı tekrar tekrar izleyesi. Anam. Tohum elbiseli maymun. <laughs> Tipe bak lan. Çok komik. Dur alttaki. Ne izleyelim bir. Ne izleyelim. Dur, görüntüleme var. <laughs> Oha lan oha, çok komik. İnsanı tekrar tekrar izleyesi geliyor lan. Yine izleyeceğim. Bak uyurken maymun. Gıdık. <laughs> Lan bir daha izleyeceğim. Çok komik abi. Oha oha. <laughs> Oha da oha. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Çok komikti maymunu. Arkadaşlar buna bir beğenileri yarın yani. Çok abone değiliz ama olsun. Videomu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan bay bay. Dırırı.